Fake'ten yazacağıma kendimden yazdım. Süper şarkı akşam sendeyiz kraliçe diye. Sonra şok ben. Her şeyin doğrusunu biliyormuşum gibi düşünüyorum açıkçası. Doğruya doğru şimdi.
Normaldir.
Bak dedim işte normal.
Ha.
Ya yapan var mıdır ya?
Vardır.
Eskiden yalandan burasını morartırdık erkek arkadaşlarım bilerek. Küçükken yapıyorduk, hiç yapmadınız mı?
Yok lan, ne yapayım, deli miyim?
Olamaz ya, nasıl ayrıldın falan filan. İçimden diyorum oh be bitti. Şarkım bile var benim, hiç öpmeyeyim canım yalan sevmiyorum diye. O yılanların başı ben.
Ha evet. Ebru Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizi gördüm daha iyi oldum.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Şimdi size 6 tane değer yargısıyla ilgili soru soracağım.
Tamam.
Aynı soruları biz sokakta insanlara da sorduk.
Tamam.
Eğer onların çoğunluk cevabıyla sizin cevabınız uyuşursa normalsiniz.
Tamam.
Uyuşmazsa anormalsiniz.
Anormal olduğumu düşünüyorum ama bakalım.
Yok be, burada kimse anormal çıkmıyor.
Peki.
Bizim ekip Hyde Park ve Central Park'a gidip yapıyor röportajları.
Aa, süper.
Çok paramız var.
Tamam.
İlk soruyla başlıyorum. Birisiyle küsünce trip atmak için onun Instagram hikayelerini izlememek normal midir?
Ben izlerim. Küsünce bakayım ama neden izlerim? Benimle ilgili bir şey diyor mu ona göre saldıracağım. Kavga etmek için izlerim. Evet. Bir süre izlerim yani. Mutlaka onu görmeliyim. Bir şey söylüyorsa sataşayım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben zaten küsünce direkt takipten çıkartırım.
Tabii ben de çıkartıp engelliyorum ama fake hesap var. Fake hesaptan açıp bakıyorum. Bir şey söylerse hemen saldırayım diye yani hani söyletmeyeyim diye.
Ha, benim öyle fake'im mekim yok.
Yok, ben açtım bakıyorum kontrol için. Çünkü kendi hesabımdan bakarsam şımarıyor. Şımarmasın diye fake hesap bir tane açtım, oradan bakıyorum, izliyorum.
Ha.
Yani trip atıyorum çünkü küstüm, bak seni çıkarttım takipten. Engellemiyorum ama o da beni görsün diye çıkarttım. Fakat fake'ten bakıyorum bir süre o da. Bakıyorum ne yapıyor diye.
Yani 2 ay izlememek normaldir.
Evet.
Bana göre de normaldir. Buyurun. Ne kaprisliymişiz değil mi ikimiz de? <laughs> Buyurun.
Biriyle küsünce trip atmak için hikayesini izlememek normal midir?
Normaldir.
Şikayet de ediyorsundur sen.
Yok, etmiyor. O yapmıyor.
Şikayet butonuna tıklıyor musun? Ya onu da yap.
Yapayım mı?
Yap kız.
Tamam, onu da deneyeyim ama vallahi hiç açmıyorum hikayesini. Ha diyorum, çık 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 geçiyorum.
Normal değil ya. Hepimiz izliyoruz hikayeleri. İzlemiyorum diyen yalan söylüyor. Kendinden izlemese bile çoluğu çocuğu birilerini aracı ediyordur.
Aynen doğru söylüyorsun.
Şu anda sosyal medya şeyi olduk hepimiz.
Ama dur yani.
Bence de.
Hiçbir önemi yoktur. Bomboş iştir.
Yaptın.
Yaptım.
Yaptın.
Normaldir.
Normaldi.
Yani.
Hadi sana. Hadi sana torpil. Tamam, normal.
Değildir. Değildir.
İnadına mı bakarsın?
Yani bakarım ne yapmış diye küs olsam bile.
Bakarsın yani illa. Aa.
Ben bakmam. Küssem küsmüyorum.
Asla bakmam. Ama benimki çok anormal aslında.
Bütün
Çünkü ben bakmıyorum ama bakıyorum aslında. Öyle düşün. <laughs> Karışık benim dedim ya, farklı bir şey.
o fake hesap açma. Peki onlar ya karışırsa bir kere kime oldu? Ya
Bana oldu.
Ben de yaptım öyle bir kere.
Yanlışlıkla o hesaptan yorum.
Evet yaptım, hemen sildim sonra. <laughs> Ama göründü tabii artık. Evet, bir kere de kendime yapmıştım.
Ah, nasıl?
Sonra işte şarkım çıkmıştı. Akşam Sendeyiz Kraliçe. Kendime şeyden yaz, işte nereden? Fake'ten yazacağıma kendimden yazdım. Süper şarkı Akşam Sendeyiz Kraliçe diye. Sonra şok ben. <laughs> Allah kahretmesin diye hemen sildim falan. Öyle yani. Oluyor, karışıyor onlar maalesef.
Gülben Hanım'a da mı olmuştu?
Oluyor ya, herkese oluyor.
Bende yok hiç fake hesap falan. Allah'ım. Siz avukatsınız değil mi?
Merak. Evet, pasif avukat yaptım.
Yaptınız mı hiç?
2 yıl kadar avukatlık yaptım.
İstanbul'da.
Normalde 15 yıllık pasif avukatım şu an.
Ben yapıyorum.
Efendim?
Ben yapıyorum avukat.
Şöyle, avukatlık yapmak için belli şartlar lazım biliyorsunuz. Avukatlık kanununda şu var, avukatlık mesleğiyle bağdaşmayan hiçbir işi aynı anda yapamazsın. Şimdi ben şarkıcılık yapıyorum. Oradan bir kazanç oluyor. Şirketlerim var, güzellik salonu ve kozmetik şirketlerim var. Dolayısıyla biliyorsunuz istemiyor avukatlık bunu asla. Ancak bir ortak olabiliyor ve imza yetkim olmazsa şirketim olabiliyor. Ben de kimseye hayatta güvenmem. Avukatlıktan gelen bir huy bu. Hiç kimseye güvenmem. Bir tek kendime. Şirketime kimseye ortak yapamadığım için.
Hangi hukuku bitirdiniz?
Doğu Akdeniz Hukuk.
Ha, Kıbrıs'ta.
Ankara'da pilot. Ankara Hukuk'ta evet. Hı hı.
Ha.
Ondan sonra da Londra'ya gittim.
Ne okudunuz Londra'da?
Royal Akademi'de müzik.
Müzik.
Hı hı.
Hiç şey, ben yapıyorum ama kimse de bir şey demiyor.
Demeseydin keşke buradan.
Ne var?
Şikayet ederler.
Hani ederlerse etsinler. Ne, ben ne, ederlerse giderler. Zamanında yaptılar. Şey,
Bu arada herkes yapıyor. İşini böyle kunduna getiren çok rahat yapıyor. Çünkü ben görüyorum avukatlık kanunda şu da var. Reklam yasağı var ama herkes boy boy reklamını yapıyor avukatım diye.
artık bir şey söyleyeceğim. Artık Instagram falan çıktıktan sonra reklam yasağı mı kaldı?
Ama işte herkes bunu yapmasına rağmen baro yine de buna yasak diyor ve yapmamanız gerekiyor. Belki de oraya öyle buraya böyledir. Hiçbir fikrim yok.
O zaman televizyona çıkıp konuşan avukatları önce televizyona çıkartmasınlar.
Evet, aynen. Ben şimdi zaten şöyle fiili olarak avukatlığa dönmek için bütün evraklarımı, her şeyimi hazırladım. Tekrar geri döneyim artık çünkü davalara girmek istiyorum ve iyi bir ceza avukatıyımdır bu arada. Bilirim yani, hakimimdir.
Ceza hiç sevmem ben.
Ceza değil mi?
Hiç sevmem.
Aslında şimdi daha böyle akıllı olmak gerek. Cezada çok para bazen oluyor, bazen olmuyor. Şimdi başka hukuk dalları var. Onlar çok güzel paralar var.
Bilişim.
Bilişim var. Sonra bu ormanlar falan biliyorsunuz, inşaatlar falan daha güzel paralar var orada.
Ya.
Onların üzerine tabii yürürsen daha iyi. Benim çevrem de güzel bu konuda. Aslında döndüğümde çok çok iyi bu işi icra edebilirim. Fakat dediğim gibi işte çok şikayet alırız şimdi diye dönmüyorum buna. Aslında çok kişi yapıyor bunu. Hatta ben her şeyimi hazırladım. Televizyonda çünkü bu ev şey programları var, sabah programları var. Orada çıkıp avukatlar yıllardır konuşuyor. Bu da reklam yasağına giriyor. Oradan para almadan mı gidiyor orada avukatlığını yapıyor? Tabii ki para alıyor. Bilmiyorum işte ikili bir şey oynuyor. Onlar çok şikayet alıyordur. Bir şekilde halloluyordur demek ki.
İkinci soru. Gardıroptaki kıyafetleri renk sırasına göre sıralamak normal midir? Ay annem.
Valla görüntü olarak harika. Keşke sıralanabilse ama ben sıralayamam.
Bence o normal.
Yok, normal bir şey bence, çok güzel. Düzen, design harika bir şey bence de.
Ay ama yani. Ama hastalık yani. Renk sırasına dizmek.
Yo, hastalık değil, düzen. Güzel bence.
Bana göre hastalık.
Tertemiz.
Bana göre o normal, size göre normal.
Normal.
Bakalım buyurun.
Normal değil. Benim gibi takıntılı insanların işi o.
Öyle mi?
Tabii ben mağaza gardırobu gibidir benim gardırobum.
Öyle mi? Renklerine göre mi?
Renklerine göre, boylarına göre.
Hangi renkler önde, hangi renkler arkada, hangi renkler?
Beyazdan başlıyorum. Açıklar aşağıya doğru gider böyle.
Oh ne güzel. Bir şeyini beğensem gardırobunda rahat bulurum seni.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sen çakmadan alır koyarım çantamı.
Normal değil bence. Yani öyle.
Koy gitsin.
Evet yani ne gerek var?
Elime ne geçerse onu geçer.
Aynen öyle yani.
Yıldız Tilbe gibi.
E yani rengini ayırmam yani.
Değil mi? Ben de öyle.
Ya,
Kıyafetin ve erkeğin rengini ayırma.
yani <chuckles> öyle diyelim hadi.
Yok hayır, yani benim gardırobumda zaten çok fazla renk yok.
Siyah vardır zaten.
O yüzden yani.
Başka bir şey.
Yani bence bu normal bir şey değil ama ben böyle yapıyorum mesela.
Yapıyor musun?
Pastel tonlara göre, neon tonlara göre sınıflandırıyorum dolabımda da.
Oh iyi yapıyorsun. Faydasını gördün mü?
Hayır.
<laughs>
Heh.
Hiçbir gereği yok yani ama ben de kendim yapıyorum. O yüzden normal değildir bence bir noktada.
Yıkanınca bir araya.
Zaten evet. Evet, doğru.
Normaldir tabii.
Yapıyor muyuz?
Yapıyorum.
Aa ne güzel vallahi.
Ayakkabı uygun, giysi
Maşallah jilet gibisiniz de.
Fitim ben.
Maşallah.
Doğru.
3 normal değil. Bir tane bir kişi normal dedi.
Bir de ben normal dedim.
Siz kaybettiniz, ben kazandım.
Evet.
Üçüncü soru. Size yanlış gelen her şey için karşındakini uyarmak normal midir?
Normaldir.
Bence ama. Aa, bana anormal gelen şey karşıdaki için normalse bana ne?
Ya empati kuruyorum tabii ki ama hiç yapılmaması gereken şeyleri de yapıyorlar bazen.
Yani mesela şimdi size birisi gelse dese ki kızım sen bu kadar kısa etek niye giydin, normal mi?
Bu tür konularda değil ama hani üstündekine, başındakine veya çok özel böyle kişiliğine yakın şeyleri karışmam. Ondan bahsetmiyorum ama mesela şu çayın sıcak olması gerekiyorsa ve soğuk getirdiyse, hani örnek veriyorum, bunu anlatabiliyor muyum? Ama bu sıcak olmalıdır.
Ama o bir hizmet, o başka bir şey.
Doğruya doğru. Hizmet olarak değil, örneklendirmeye çalışıyorum şu an. Siz anlayın işte küçücük, yani buradan örnek veriyorum. Bence yani normal, aklı selim bir insanın yapması gereken şeyleri yanlış yapıyorsa evet uyarırım.
Ay asla uyarmam. Bana ne, hayat onun, fikir onun.
Ben çünkü çok ince düşünürüm. Genelde de hep doğruyu düşündüğümü düşünürüm.
Aa hiç.
Evet, bende öyle bir huy var maalesef ve bu beni çok yoruyor. Çünkü o zaman gözümde herkes şey gibi geliyor. Ay bu da yapamadı, ay bu da, ay niye böyle bu insanlar falan. Sürekli bu ve bunu da çekiyorsun bir süre sonra sürekli söyledikçe. Her şeyin doğrusunu biliyormuşum gibi düşünüyorum açıkçası, doğruya doğru şimdi.
Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Dürüst davranırsam.
Size göre normal, bana göre anormal. Buyurun.
Efendim size yanlış gelen her şey için karşındakini uyarmak normal midir?
Ya normal değil.
Normal değil. İnsanları niye böyle kategorize edeceğiz? Bana yanlış gelen ona doğrudur.
Dokunmayacağız.
Dokunmayın, herkes kendi hayatını yaşasın.
Doğasına bırakacağız onu.
Ya çünkü bana doğru olan şey onun için yanlıştır. Onun doğrusu benim yanlışımdır.
Doğru.
İnsanların hayatına müdahale etmememiz lazım.
Ya bazen yapıyorum öyle şeyler. Özellikle çocuğuma yapıyorum.
Sizden.
Çocuk yabancı.
Otokontrol.
Çocuk yabancı sayılmaz ayol. Yapılır.
Yapıyorum, evet.
Yapmazsan annem benimle ilgilenmiyor de.
Evet, yapıyorum.
İyi yapıyorsun.
Ben yapıyorum, evet.
Çocuklar hak ediyor.
Bazen hak ediyorlar. Kızım senden özür diliyorum ama öyle yani.
Öyleler öyleler.
Öyleler.
Yani yok, bana yanlış gelen şey başkasına doğru gelebilir. Tabii bu yine çok göreceli bir kavram. Yani farklı şeyler de olabilir ama sadece bana yanlış geliyorsa karşımdakinden düzeltmesini istemem.
Uyarmam diyorsun.
Evet, yani bana yanlış geliyorsa sadece.
Geçer karşısına, eğlenir mi diyorsun?
<laughs> Evet.
Tabii. Onu da yapıyorum.
Ay.
Yapıyoruz tabii.
Yapıyorsun.
Benim içimi dışım bir olduğu için biliyorlardı. Arkadaşlarım asla bana, değil mi? Söyleriz yani birbirimize.
Ha, birbirinize söylüyor.
Oğlumun öğretmeni aynı zamanda.
Öyle mi?
Hazırlık sınıfı öğretmeniydi.
Ha, öğretmenlik geziyorsun.
Yaşımız çıktı ama 26 yıllık arkadaşım.
26 yıl.
Normaldir.
Bak, dedim işte normal.
Aa, ben kaybettim.
Yapıyor muyuz bunu?
Yapıyoruz.
En son kimi uyardın?
Arkadaşımı.
Ha, kötü oldunuz mu? Aranız kötü oldu mu?
Olmadık.
Doğru düzgün uyaramamışsın demek.
<laughs>
Aa,
Tabii normal yani bana göre.
aa, çok şaşırdım. Vallahi çok şaşırdım. Dördüncü soru. Kadınların göğüslerini daha büyük göstermek için çorap koyması normal midir? Sütyenin içine.
Koysunlar yani. Kendileri nasıl hissediyorlarsa koysunlar, normaldir.
Bence de normaldir.
Hangimiz koymadık küçükken, ben de koyuyordum.
Aa,
Ha yani o şey böyle kadın kendini daha iyi hissediyorsa ne yaparsa yapsın. Şeyler de var biliyorsun, o takma popolar falan var, çoraplar, protez.
protez.
Kendini nasıl hissediyorsa öyle, herkes ameliyatı falan yaptıramıyor çünkü. Öyle daha iyi hissediyor demek.
Bence de öyle hissediyorsa koysun. Bence de normal.
Normal.
Buyurun.
Kadınların göğüslerini daha büyük göstermek için çorap koyması normal midir?
Değildir. Normal neyse odur. Gerek yok.
Değil mi?
Gerek yok.
Gerek yok.
Gerek yok. Zaten şimdi ben şöyle bir şey.
Zaten çıkacak ortaya.
Ben İç Anadolu çocuğuyum. Bu sahile de yeni indim. Yani bir sürü yani kadınlar bu kadar kendini aşağı çekmemeli ya. Bak siz de mesela bir ablasınız. Siz de bir kadınsınız.
Teşekkür ederim.
Bu kadar aşağı çekmemeli.
Doğru.
Yazık.
Dikkat etmeleri lazım diyorsun.
Yani dikkat etmeli. Adab muaşeret kuralı var. Biz bu kurallardan uzaklaştık.
Eyvallah.
Bakın şuraya bakıyorum. Bak şu meydana bakıyorum. Herkes insanım diyor ya, bek değil gibi.
Ay.
Normal olsun.
Ay evet ya, normal olsun. Olan var, olmayan var. Yazık gariplerim böyle aşağıdan destekli destekli.
Yani.
Ay.
İçeri çorap. Yani bazı kadınların ihtiyacı oluyor.
Tabii herkes estetik yaptıramaz.
Öyle bir şey var mı?
Normalde.
Öyle bir şey var mı?
Normalde. Var. Normalde ben de üzülmeyeyim.
Normal değil ya. Erkekler mutlu oluyor bari görünce.
Normaldi.
Normal.
Normaldir.
Ha, aferin.
Erkeklerin de çorap koyması normal.
Aferin.
<laughs> Normaldir.
Normaldir tabii.
Kim ne istiyorsa onu yapsın canım.
Herhalde.
Evet.
Kız niye güldün? Aşk olsun, alındım ha.
Ya yapan var mıdır ya?
Vardır.
<chuckles> Ay çok tatlı.
Silikon yaptırsın o zaman.
Vardır.
Diyorsun.
Evet. Kız silikon çok pahalı.
Diyorsun yani. Pahalı değil mi?
Çok.
Vardır yani, o da normaldir diyelim yani.
Normal. Peki hadi.
Evet.
Hatırım için.
Neyi var normal.
Normal çıktı ama. <laughs> Bu güzelmiş.
Evet.
Sondan bir önceki soru. Erkek arkadaşının arabasına bilerek ruj bırakmak normal midir?
Evet normaldir.
Bilerek.
Evet.
Aa niye?
Ya arabasına olur, evine olur, bir yerlere böyle sen kendi izlerini bırakacaksın ki. Eskiden yalandan burasını morartırdık erkek arkadaşlarım bilerek. Niye? Hani sevgilisi var. Başkası anlasın diye kendi şeylerini bırakıyorsun oraya. Kendinden parçaları bırakıyorsun ki başka bir kız böyle binerse arabaya, aha ruj var, belli bunun sevgilisi var. Senin bir şey yapmana gerek kalmadan kendi aralarında huzursuzluk yaşanıyor zaten.
Aa, bence anormaldir.
Tabii akıllı kadının işidir bu. Oraya bir şey bırakmak.
Ama bence bu kötülük.
Zaten beni niye aldatıyor o zaman? Niye kötülük? İyi o iyi. Bırakacaksın her şeyi. Tabii. Evine birkaç parça bırakacaksın ve onları geldiğinde kontrol edeceksin her şey yerli yerinde mi diye. Mutlaka bir toka bırakırdım ben her yere. Tabii canım. Dikkat edeceksin böyle şeye. Kontrol hep sende olacak.
Şu morarmaya takıldım ben.
Evet, bilerek bir de morartırdık biz. Yalandan gel bakayım buraya diye eve giderken. Hemen orayı bir morartayım öyle git. Ertesi güne bakayım nasıl gelecek. Burada morluk varsa zaten belli sevgilisi var. Tabii bunları küçükken yapıyorduk da şu an yapmam.
Ağzım açık böyle kaldım.
Tabii. Küçükken yapıyorduk. Hiç yapmadınız mı?
Yok lan niye yapayım, deli miyim?
Oy yok ben kontrol. Ben deliydim. Vallahi kontrol. Garanti Sahipli yani.
Şey oldu. Size göre normal, bana göre anormal.
Tabii canım çok normal hem de.
Buyurun.
<chuckles>
Erkek arkadaşının arabasına ruj bırakmak normal midir?
Ha, ay o mevzu çok derin.
Bak <chuckles> tabii.
Ha. Şimdi benim erkek arkadaşım şu andaki kocam oldu da arabası yoktu ki çocuğun ya.
Yoktu.
Yoktu vallahi.
Vallahi.
Otobüslerde falan da bürosuna da bırakmadım.
Bilet bırakıyor. Cebine bilet koyuyorsun.
Olabilir yani. Hani eşarp meşarp böyle. Ay sen de unutmuşum diye büroya.
Ne günler. Ne günler.
Evet. Evet.
Ne demek bu? Bir şey mi demek?
Yani beni hatırla, bu renki sevdin mi?
Her şey arabası yokmuş ya. Otobüse binsin diye bilet.
Ha otobüs bilet.
Yani durumu yok diye espri yaptı.
Ha.
Bilet bırakıyorsundur kıyamam diye.
Bunu sürebilirim.
Normaldir ya isteyen.
İstersen iki kere üst üste sürerim filan.
Normaldir. Normaldir. Normaldir.
Normaldir diyorsun.
Normaldir.
Bence.
Umarım kimse benim erkek arkadaşımın arabasına ruj bırakmaz. Çok üzülürüm yoksa. Evet.
O başka bir şey mi oluyor?
Evet, ben aldattığından şüphelenirim ama benim erkek arkadaşım beni aldatmaz zaten. Çok çok güveniyorum kendisine.
Nereden biliyorsun kız?
Beni çok seviyor.
Nereye aldatmıyor? Herkes herkesi aldatıyor.
Öyle mi?
Evet.
Hiç hiç güvenme.
Yapıyordur kesin.
Yok yok, yapmıyor.
Yapıyordur, yapıyordur.
Yapmıyordur, yapmıyordur.
Yapıyordur, yapıyordur.
Normal midir? <laughs> Normaldir.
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 Hani bir kız arkadaşı var. Havası mı veriyor, mesajı mı veriyor?
Şey, boş değil o sağ koltuk.
Ha, o koltuk dolu.
O koltuk dolu, boş değil.
Pazar günleri annesi oturuyor ama hafta içi sevgilisi var.
Ya haddini bil. Hani oraya oturan kişi bence.
Anladım.
Yahu benim hiç erkek arkadaşım olmamış gibi hissediyorum. Doğuştan evliymişim gibi. İlk flört.
Hiç öyle şeylerim olmadı diyorsun.
Yani ne bileyim, düşünüyorum öyle çıkarken ruj falan bırakıyor muydum arabasına?
Eşarp, şapka, ne bileyim.
Yok yahu, ben bıraksam adam vallahi yukarı bile çıkarmaz, kapının önüne atar. O kadar tahammülsüz.
Öyle mi?
Evet, hiç bırak.
Ay yavrum, nasıl gidiyor peki evlilik?
Ha. Ben öyle seviyorum, huysuzluğuyla.
Ha, iyi hadi bakalım.
Evet. 22 yıldır evliyim yani.
Ay maşallah.
Normal çıktı.
Tabii. Tabii. Çok normal bir insanım bak ben.
Son soru.
<laughs>
Aslında üzülmediğiniz olaylara üzülüyormuş gibi yapmak normal midir?
Normaldir.
Bence o normaldir.
Bence normaldir ki.
Instagram'ın en büyük hastalığı bu. Bir de Twitter'ın. Herkes her şeye çok üzülüyor.
Ha, o tür bir şey derseniz ama şöyle, şimdi sosyal medya artık gözümüzle ne görürsek duygu ruh durumumuz ona göre şekilleniyor. Yani ben orada bir hayvana zarar verdiklerinde ister istemez inanılmaz yıkılıyorum.
Öyle bir şeyden söz etmiyorum.
Ha, biz işte ondan bahsetmiyoruz. O yüzden hani o Twitter, Instagram'ı atalım kenara. O öyle değil, o gerçekçi duygular onlar. Onu koydum kenara. Kimsenin sahte bir şey yapacağını sanmıyorum orada. Normal hayatta mesela bir şeyle alakalı üzülmediğim halde üzülüyorsam şeyi hissediyorumdur. Bunu böyle göstereyim şimdiden ki temkinli olsun karşıdaki, beni üzmesin bu konuyla alakalı falan diye bir şey olabilir. Ben yapabiliyorum öyle bazen. Ya da endişe duymuyorsam endişe duyuyor gibi yapabiliyorum. Ama her şeyde değil bu tabii. Çok ucu açık bir şey bu.
Ama size göre normaldir. Bana göre o normal.
Vallahi normal ama hepsi için geçerli değil tabii. Her şey için değil.
Buyurunuz. Son soru. Yine ben anormal çıkma ihtimalim var değil mi yine benim? Ay Allah'ım yarabbim.
Aslında üzülmediğin olayları üzülüyormuş gibi yapmak normal midir?
Normal değildir ya. Ruh hastası mısın? Üzülmüyorsan üzülme oğlum. Niye üzülmüş numarası yapıyorsun yani?
Değil mi? Hiç gereği yok diyorsun. Bence de vallahi.
Gerek yok.
Gez, gör, adayı tanı.
Kesinlikle.
Yani normaldir. Bazen duruma uyum sağlamak gerekir.
Duruma uyum sağlayacaksın.
Evet.
Aa, üzülme be. Yani hiç değmeyecek insana ne üzülüyorsun?
Evet, haklısınız. Siz de hep haklısınız.
En sevdiğim hayvandır timsah ve gözyaşları. Bence normal değildir ama ben çok yapıyorum.
Ah.
Bak benim gibi bu da. Bence de normal.
O yüzden normaldir bana göre.
Timsah seviyorsun ama.
Severim.
Çantası da güzel oluyor.
Kullanmıyoruz, yok.
Niye?
Yazık, yok, kullanmıyoruz.
Değil tabii ki.
Değil diyorsun.
Ben üzülüyorum tabii canım. Ay.
Üzülmüyorsam da aman oh diyorum diyorsun.
<chuckles> Yok, o kadar demiyorum.
Diyor musun kız? De kız de. Ay de vallahi. Kimisi hak ediyor.
Normal. Karşındakini biraz böyle motive etmek için üzülmüş gibi yapıyorum.
Hani ben de üzüldüm.
Ha. İyi yapıyorsun.
Üzücü ama üzülmememiz gerekiyor.
Ama o an üzülüyorsun. Sonra unutuyorsun.
Yani yapacak bir şey yok, evet.
Ya ben ne kadar normal bir çıktım görüyor musun Armağan?
Ben gene mi normal çıktım?
Sen çok alakasız çıktın, evet.
Ben totalde gene anormal miyim? Aa.
Görüyorsun değil mi artık? Yani böyle hani insanlar biz böyleyiz. Sen anormal çıktın cidden öyle, evet. Sen çok net, net bir insansın demek ki sen.
Çok acayip. Son şeye çok şaşırdım.
Tabii.
Üzülmediğin olayları üzülüyormuş gibi yapmak bir, ruj bırakmak iki.
Ya şimdi kankam mesela sevgilisinden ayrılmış. Ne kadar mutluyum artık benle hep olacak ama yalandan üzülmek durumundayım orada değil mi? Kız üzülmesin.
Aa.
Hani kıza diyorum ki olamaz ya nasıl ayrıldın falan filan. İçimden diyorum oh be bitti. Kurtulduk şu çocuktan falan artık hep beraberiz. Yani böyle bir şey var.
Evet ama kızcağız orada acı çekiyor.
Her şey genelde öyle. Ama boş ver zaten ne gerek var <laughs> yani biz iyiyiz böyle gerek yok birisine.
Aa.
Valla öyle yani bazen kendin menfaatin için yapıyorsun onu. Bu tür şeylerde evet. Oynuyoruz yani yalandan.
Bildiğin yılanlık.
Tabii. Şarkım bile var benim hiç öpmeyeyim canım yalan sevmiyorum diye. O yılanların başı ben.
Ha evet.
Tabii.
Biliyorum çok muyum canım ya. Aa. Geldiğin için çok teşekkür ederim Ebru Hanım.
Ben de teşekkür ederim.
Sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
<laughs> Çok farklı bir şey. Bir yılan çıktı içimden fark ettiyse bu gülen yüz içine.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.